Hepinize merhaba arkadaşlar. Herkes biliyor tuvaletim, e, tuvaletimizde banyoda tuvalet ve çöp kutusu en pis yerlerden biridir arkadaşlar. Ve ben de bugün bunu için sprey aldım. Sihir spreyi. Neyse. Arkadaşlar böyle normal sprey yani. Şimdi bunu da. Bakın. Şimdi şurayı da ortalık temiz koksun. Nereye başka? Şurası. Burası da belki pistir yani. Annemden iyi dayak yiyeceğim ama. Normalde annem izin verdi bu videoyu çekmeme. Yoksa tam bakın burası. <coughs> Arkadaşlar ben maske eldiven takmıyorum. Siz bunu yaparken maske takın yani. Alerjiniz bunu yaparken maske takın ve benim alerjim var. Ben niye böyle bir video çektim? Bir de maske takmadım. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.